Buzun nabzında Kadınlar Süper Ligi şampiyonu İ B B S K'yı konuşuyoruz bugün. Bununla ilgili şampiyonluğun hikayesini anlatan bir klibimiz var. Ardından stüdyoya geri dönüyoruz. Evet, çok güzel görüntüler. Şampiyonluğun hikayesini izledik. İ B B S K Başkanı Sayın Fatih Keleş bizlerle ve aynı zamanda milli takım oyuncuları, İ B B S K oyuncuları Erva Sukanat ve Berfin Büyükdağ bizlerle. Kusura bakma Berfin'cim, soyadını biraz unuttum. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Çok sağ olun Sarp Bey.
Çok güzel görüntüler izledik. Başta kupa. Yani kupa başlı başına bir güzellik arz ediyor bence. Çok büyük emek var başkanım. Bir sezonu bitirdiniz. Şampiyonlukla taçlandı bu, bu kupayla. Bunu sizden dinlemek istiyoruz. Gerçekten büyük emeğiniz olduğunu düşünüyorum ben hokey adına sizin.
Ee, Sarp Bey, bizi de e, hani bu böyle güzel bir program yaptığınız için öncelikle kutluyorum sizi. E, ve bizi bu programda ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu e, kupa tabii sadece bu yılın eseri değil. E, biz e, bu takıma e, yaklaşık beş yıldır e, kurduk ve emek veriyoruz. E, tüm sporcularımız, e, zaten genç sporcularımız gördüğünüz gibi diğer takım arkadaşları da öyle. E, genç e, gençliklerinden beri e, bu sporuna emek veriyorlar, hizmet ediyorlar. Biz de kulüp olarak onları e, bu e, önem verdikleri ve değer verdikleri spor branşında üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz. Onları en iyi şartlarda antrenman yapmasını e, istiyoruz. O, en iyi e, sahalarda, en iyi programlarla antrenmanlarını yapabilmelerini istiyoruz. Ve her şeyden önemlisi iyi bir arkadaşlığı olan güzel bir takım kurmak istiyoruz. Bunu beş yıldır e, sürekli e, olarak tekrarladık. E, sadece bu yılın başarısı değil elbette. Biz kurulduktan sonra e, ilk yıl e, ligde üçüncülük, sonra ikincilik ve e, bu yıl ve bir önceki yıl şampiyonluk kazandık. Ama e, ondan çok daha önemlisi e, takım arkadaşlarımız, sporcularımız birbirleriyle çok uyumlu. E, bir havada antrenmanlarını ve maçlarını yapıyorlar. Tam e, takım halinde e, sporlarını e, bize gösteriyorlar. Başarılarını sahaya yansıtıyorlar. Bu sadece kulüp ve şampiyonluk anlamında değil, e, siz de daha önceki programlarınızda gösterdiniz. Milli takım seviyesinde de farklı bir noktaya ulaştırdı bu e, yaş kategorisindeki arkadaşlarımızı. E, çok başarılı bir sezon geçirdiler, turnuva geçirdiler.
Başkanım zaten aslında başkanım aslında finalde milli takımlar Siz İ B B S K çok büyük bir kulüp. Yanılmıyorsam Türkiye'nin en büyük kulübüsünüz değil mi başkanım?
Evet, lisanslı sporcu sayısı açısından, kapladığı alan ve branşlar açısından Türkiye'nin en büyük spor kulübüyüz.
Yani, yani burada çok büyük bir değer var baktığımızda. Benim açımdan da öyle. Buz hokeyine özellikle verdiğiniz destekten ötürü de teşekkür ediyorum. E, milli takımlara da dediğiniz gibi sizin oyuncular ayrıyeten böyle de bir misyon var mı diyebilir miyiz? Hani milli takımlara yönelik de o sporcu yetiştirme ve oraya kanalize olma. Yani evet, takım sporları olsun, bireysel sporlar olsun. Sonuçta herhalde en son noktamız milli başarılar değil mi başkanım? Siz ne diyorsunuz?
Tabii ki kulübümüzün asıl varoluş amacı bu aslında. Olimpiyatlara ve Avrupa Dünya Şampiyonalarına sporcu göndermek, milli sporcular kazandırmak ülkemize. Kulübümüzün toplam iki yüz ellinin üzerinde milli sporcusu var. Sadece buz hokeyinde otuz beşe yakın, otuz beş civarında milli sporcumuz var. Biz yani olduğumuz branşı sadece o ligin şampiyonluğunu kazanmak ya da madalya kazanmak için değil, o sporcularımızı da aynı zamanda milli takıma en iyi şekilde yetiştirip göndermek üzerine bir misyonumuz var. Yani kulübümüzün aslında varoluş amacı bu.
Zaten U on sekizde milli takımlarda şampiyonluk yaşadılar kadınlarda.
Evet.
Bu aslında liglerin Erva, liglerindeki kaliteyle şampiyonlukların milli takıma yansıması sence nasıl? Baktın hani ligde bir kalite, rekabet oldukça hani milli takıma da ben bunun aslında ligimizin kalitesinin arttığında yansıttığını kendim nacizane gördüğüm. Siz ne diyorsunuz ama?
Yani tabii e, lig ne kadar zorlu olursa, ne kadar rekabet içinde olursa o kadar çok gelişiyor aslında sporcular. Ona göre de milli maçlarda hani tecrübelerimiz konuşuyor aslında daha çok. Hani o şekilde diyebilirim.
Berfin, bu sene lig nasıl oldu sizin açınızdan? Biraz kolay mı geçti geçen sene? Namağlup şampiyon oldunuz. Bu yani sizin de emeğiniz var, başkanın büyük emeği var. Ee, nasıldı bu yıl sence şampiyonluk adına?
Yani bence çok e, kimsenin hani nasıl bitip başlayacağını çok kestiremediği bir sezondu. E, bizim için de bence maceralı oldu ama bence e, ayakta kalmamızı sağlayan en büyük unsur gerçekten aile gibi olmamızdı. Çünkü kimse kimseden desteğini esirgemedi. Herkes e, birbirine çok yardımcı oldu. Özellikle bizim takımımız çok genç bir takım. E, çok fazla tecrübesiz ve genç yaşta oyuncumuz var. E, tabii ablalarımız sağ olsun ve özellikle yabancı oyuncularımız bizlere e, tecrübe açısından, manevi açıdan çok destek oldular.
Yaş ortalamamız on dokuz bu arada.
Evet.
Pardon.
Zaten U on sekizde de başkanım yani e, tamamen gençlerin o dinamizmi, e, o e, ben milli takımda da gördüm.
Evet.
Hatta gerçekten bir harmoni yakalandığında bu e, oyuncular arasında sadece kulüplerinde değil, kulüp özelinde de böyle takım olabildiklerinde diyeyim.
Yani o takım ruhu da tabii en yukarıdan başlıyor. Başkanın büyük özverisi olduğunu düşünüyorum Sayın Başkanımızın. Birçoğunuz da geri geliyor, birebir de ilgilendiğini biliyorum ben camianın içinde olduğum için. O yönden de hani milli takımlar açısından da böyle bir başarı oluyor. Kulüpte takımı sağlayıp milli takımlarda da bir, bir birliktelik yakalayabilirse camia, hani orada da bir çıta daha yükselir diye düşünüyorum başkanım. Siz ne diyorsunuz?
Ee, kesinlikle öyle. Ya bu aslında dediğim gibi bizim otuz beş sporcumuz, yani hem kadınlar e, e, milli takımında hem erkeklerde milli takımda e, bence takımın içerisindeki arkadaşlıklarını milli takıma da yansıtıyorlar, yansıtacaklardır da. E, biz aslında bu e, disiplini sağlamaya çalışıyoruz bir yandan da. O uyum olduğunda zaten hem kendi takımında hem milli takımda başarılar çok daha yukarıya çıkacaktır ki en son e, ki e, U on sekizde bunu zaten gördük. Bir e, line yükseldik. E, üst seviyeye çıktık artık. E, bu e, pekiştikçe, bu, bu genç arkadaşlarımız bir arada oynamaya devam ettikçe bu bence daha da yukarıya çıkacak. Hem e, ligde daha yukarıya çıkacak hem milli takımlar seviyesinde daha yukarıya çıkacaktır.
Rekabeti de bir yerde e, belli bir dengelemek gerekiyor herhalde başkanım. Şu an tebrik ediyorum çünkü tablo, önümdeki tablo şampiyonluk için gerçekten baktığımda ligde büyük bir üstünlük var.
Evet, namağlup bir şampiyonluğumuz var.
E, finaller <laughs> yani onun için de ayrıyeten kutluyorum. E, ligi otuz puanla lider bitiriyorsunuz. Arkadan Buz Adam yirmi dört, Zeytinburnu on sekiz. Aslında Zeytinburnu biraz sürpriz yaptı diyebilir miyiz sizce? Yani finalde. Sizle olan finalde de zaten iki seride beş sıfırlık net bir galibiyet. Öncesinde de e, sonrasında da dört sıfırlık bir galibiyet.
beş sıfır ve dört sıfır, evet.
Yani çok net oldu. E, onun, onun için de tebrik ediyorum. Bundan sonrası için ne düşünüyorsunuz? Önümüzdeki sene artık şampiyonluk, devamlı şampiyonluklar gelecek gibi mi? Ne diyorsun Erva?
Yani tabii ki inşallah her sezonki gibi hedefimiz şampiyonluk. Ya benim asıl isteğim aslında böyle daha rekabet olması, böyle her takımın aslında böyle eşit seviyelerde olması, hani o maça bağlı olması, hani böyle sezon başından itibaren bu kesin şampiyon olur gibi değil de hani her maç maç karar verilmesi bence daha heyecanlı böyle. Hem de sporcuların gelişmesi açısından da daha keyifli yani. O şekilde.
Berfin, sen ne diyorsun? Katılıyor musun Erva'ya?
Bence de kesinlikle e, rekabet işin tadı gibi bir şey yani. E, daha fazla olduğunda şampiyonluğun tadı bence bir daha başka oluyor. Umarım rekabet gittikçe de artar.
Yani aslında seyirciler için de bu. Aynı şey.
Aslında rekabet seyirciler için daha değerli bir kavram değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Ama işte e, görüyoruz ki yani sporcular da çekişmeli bir e, lig istiyor aslında.
Aynen.
Bunun, buna biz de dahil olabiliriz yönetici olarak. Biz de daha daha fazla katılımlı, daha fazla takımın içinde yer aldığı ve daha rekabetçi bir lig olsun.
Aynen başkan.
Çünkü bu hem takımımızı geliştirecek hem de milli takımımızı e, geliştirecek bir unsur.
Kolektif olarak da bence başkanım, yani bir birliktelik olursa genel olarak camiada çok daha başarılı işlere imza atılır diye düşünüyorum. Yani bugün U on sekiz milli erkekler milli takımımız Meksika'da şu an, onlar da orada müsabakalarını götürüyorlar. E, tabii beklentilerimiz hep yüksek oluyor bazen ama orada şu an bir e, tam istenense ikinci maçta mağlup oldular Meksika'ya sekiz birlik bir skorla. E, bakalım ondan da nasıl bir sonuç çıkacağını hep beraber bekliyoruz. E, hokeyin başkanım gelişimi için sizce neler yapılmalı daha sonrası için? Bir düşünceniz var mı bununla ilgili?
Yani bir kere e, bu buz hokeyinin çok daha izlenir hale gelmesi lazım. Çok daha e, fazla takım e, tarafından temsil ediliyor olması lazım liglerin. E, çok daha fazla takımın yer alması lazım. İller bazında da böyle. E, Doğu Anadolu'dan, e, İç Anadolu'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan vesaire e, fazla takımın e, bir kere ligde yer alabiliyor olması lazım.
Keşke başkanım. Buz, buz olduğu için biraz zor var.
E, o yüzden desteğe ihtiyaç.
Zorluk oluşuyor.
E, evet, buz e,
Hani bir futbol gibi bir halı sahada hemen halıya serdik hadi topu attık gibi olmuyor.
değil ama olan e, şehirlerde de yani bu eksiklik var.
Var var. Aktiflik de evet başkanım var.
Eksiklik var. Dolayısıyla burada e, biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak nasıl bir taşın altına elimizi koyuyorsak bence diğer e, belediye takımlarının da e, böyle bir şeyde olması lazım. Böyle bir çabanın içerisinde olması lazım. E, bu sporun gelişmesi için e, işte hem erkek Süper Ligi var ülkemizde hem kadınlar Süper Ligi var. E, her ikisi de çok değerli, çok kıymetli. E, birbirinden ayırmadan hem kadın takımını hem erkek takımını e, bence yerel e, yöneticilerin buna e, bir dokunması gerektiğini düşünüyorum. Rekabetçi birlik, rekabetçi takımlar, rekabetçi oyuncular hem e, ligimizin değerini ve seyir zevkini arttıracaktır. Hem de az önce belirttiğim gibi milli takımların.
Başkanım şöyle bir şey oluyor. Mesela ilçe belediyeleri de normalde şimdi e, bu işe el atabilir belki ama o ayrı bir bütçe gerektiriyor bir yandan da.
Mutlaka.
Ee, burada buza dayanıyor işin sonunda. Bu sefer şuna dönüyor iş. Her ilçe kendine bir buz açsın. Yani e, ya da e, sen bu e, kulüpsel olarak bakıldığında da mesela e, diyorlar ki e, şimdi futbol kulüpleri açısından da böyle. Futbol kulüpleri mesela bu işe girse belki bir medya şey değerini arttırabilir ama onların da buzu olması gerekir gibi bir durum çıkıyor bu durumda. Yani her dönüyor donuyor buza geliyor her şey. Yani e, kulüp sayısında artma. Tabii diğer şehirlerdekiler aktif olsa dediğiniz gibi başkanım belki e, oradan ama bu çok kısa vadede olacak gibi de gözükmüyor şu an. Siz ne diyorsunuz başkanım?
Burada tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu sporlar adına yatırımları devam ediyor. Bunu biliyorum. Bunu sizinle paylaşabilirim.
Daha önce de paylaşmıştınız zaten.
Buradaki en büyük sıkıntı tabii yer konusunda. Çünkü buz tesisleri yapma konusunda E, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da e, talimatları var. Bu noktada e, proje üreten arkadaşlarımızın e, buz sporları tesisi noktasında da İstanbul'a daha fazla tesis kazandırmak için yaptığı çalışmalar var. E, bu daha merkezi noktada. Tabii İstanbul'un e, uzak çeperlerinde belki bu e, sahayı bulabilmek daha kolay olabilir. E, böyle bir alanı bulmak, ama daha merkezi noktada bunu yapmak istiyoruz. Belki Başakşehir'de, e, belki e, e, Kartal'da vesaire, İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakasında böyle tesisler kazandırmak için çalışmalar var. E, ben de takip ediyorum bunları. Bu e, bu da eminim ki bu e, bu sporlarına çok çok daha olumlu katkılar sağlayacaktır. Ama yine de ilçe belediyelerinin de tabii çok e, geride durmamaları lazım. E, tesis de yapabilirler, takım kurabilirler. E, ama bu sporlarına mutlaka destek olmalılar, uzak durmamalılar.
Başkanım ben sizi burada
Birçok branştan maliyeti aslında daha düşük.
Başkanım burada ben sizi aslında şöyle görüyorum. Gerçekten bir üst yani e, İ B B S K çok büyük bir yapı ve siz bunu temsil ediyorsunuz. Üst bir yapıdan baktığınızda belki hokeyin gelişiminde en büyük katkıyı siz veriyorsunuz, vere, verebilirsiniz diye düşünüyorum.
Estağfurullah. Biz tabii ki elimizden gelen katkıyı yapacağız. Belki en büyüğünü yapacağız ama sadece bizimle olabilecek şeyler değil.
Tabii.
Dediğim gibi bu işin içerisinde rekabet olunca güzelleşiyor. Rekabet olunca gelişiyor. Dolayısıyla bizim evet e, yapmamız gerekenler var. E, Yapıyoruz tabii ki. Yapmaya da devam edeceğiz ama bu işte rekabetin olması lazım.
Başkanım şöyle bir şeye geliyor. Ben e, aynı zamanda bir sporcu velisi olduğum için e, belli bir yerden sonra şuna dönüyor. Hani gelecek, eğitim, e, çocukların üniversite eğitimi, onunla ilgili nasıl olabilir? Rekabet bunu da aslında belli bir oranda sağlayıp bir e, sistemselleşebilirse e, çocukların belli bir yaştan sonra bu spora ve diğer sporlarda da aslında her sporda böyle bence bu. Çünkü veliler şu seçimi yapmak zorunda kalıyor. Sporcular sonuçta bir aileden geliyorlar. Genelde de belli bir yaşa kadar o çocukları anası babası taşıyor, getiriyor, getiriyor. Bu futbol için de böyle. Hani farklı sporlar için de böyle. Ama hani ailelerin de ve çocukların da bir gelecekle ilgili eğitimsel bir şey sağlanabilirse belki daha da iyi bir yerlere gelir diye düşünüyorum başkanım. Sırf bu hokey için değil. Yani genel olarak. Çünkü demin sohbet ederken de Erman'ın annesi de dedi mesela burs almaya çalışıyor. Orada herhalde bazı uygulamalara takılmış. Bunlarla ilgili ne diyorsunuz başkanım? Yani umu, burada yani umut verebileceğimiz bir şeyler var mı e, izleyicilerimize ve sporcularımıza?
E, bu, e, burada tabii ailelerin bu e, isteğini, bu e, aksaklıkları gördüğü aksaklıkları bize aktardıkları gibi bizim de e, federasyonlara ve e, Spor Bakanlığa e, e, aktarmamız gerekiyor.
E, hakikaten e, şimdi birçok branşta, bireysel yapılan branşta milli sporcular e, üniversitelerden burs anlamında katkılar alabiliyor. Fakat buz hokeyinde bu katkıların eksik kaldığını görüyoruz. E, buna e, bir kere dokunulması gerekiyor. Yani burada bir statüden kaynaklı bir boşluk var. E, ama bunun bir gözden geçirilmesi lazım. Bunun için de bakanlığın ciddi e, emek harcaması gerekiyor bence. E, buna bir statü konusunda bir e, rahatlama getirirse bence sporcu arkadaşlarımız açısından da ve aileleri adına da çok olumlu bir gelişme olur. Biz bu e, duyduğumuz e, önerileri dillendireceğiz. Hem federasyona dillendireceğiz, hem bakanlıklara dillendireceğiz. Umut ediyorum e, sonuç alırız diye düşünüyorum.
Siz ne diyorsunuz bu paylaştığım fikirle ilgili? Yani mesela gelecek planlamanızda e, sonuçta evet milli sporcusunuz, bir emek veriyorsunuz. Hani e, burada neler olmasını isterdiniz? Bakın böyle de bir şansınız var aslında. Onu da söyleyin. Çünkü evet e, şampiyon oldunuz, tebrik ediyoruz ama gelecek için de sistemin daha güçlü olması e, için sizin fikirleriniz de çok önemli bence.
Mesela şey çok güzel olabilirdi. Mesela bir üniversite, hani sonuçta herkes üniversite sınavına giriyor. Ee, üniversite sınavında mesela tercih yaparken hani milli sporcuların hani burs alabilmesi çok güzel olurdu. Yani milli sporcularda var burs ama mesela buz hokeyini kimse tanımıyor. Tanımadığı için hani çok burs veren yok. Hani ya o yani takım da yok. Hani üniversite takımında oynaman gerekiyor burs alman için. Hani sayılı üniversiteler var.
Ama burada bir kırılma sağlanır. Bu kadar karamsar olmayalım. Hep beraber bunun takipçisi olun sizler de.
Evet.
Şampiyonluk yolunda yani bir şekilde sesimizi duyurmamız lazım. Hem şampiyonluklar hem bunlar. Siz de bu hokeyin yüzüsünüz. İnanın bana bayağı bir ses duyurmaya başladık. Sesimiz biraz yüksek çıkıyor camia olarak. Yani küçük olmamıza rağmen etki alanımızı iyice geliştirdik. Sağ olsun başkanımız gibi e, büyüklerimiz de bu konulara el attığı için bu hokeyine verdiği değeri ben biliyorum. E, çok teşekkür ediyorum başkanım. Kupamız, tekrardan bir kupamızı isterseniz gösterebilirsek. Kupanın dizaynını ben çok beğendim. Daha önceden böyle bir kupamız yoktu. Ee, çok güzel olmuş şampiyonluk kupası. Yani e, çok sıradan gibi geliyordu daha önceden. Bu çok orijinal olmuş. Ben böyle düşünüyorum. Siz...
Eline sağlık düşünenlerin, tasarlayanların.
Başkanım, kadın hokeyi. Kadın hokeyinin ben e, erkek hokeyine göre daha şansı hak ettiğine inanıyorum. Şimdi e, kendi oğlum da oynuyor hokey ama kadın hokeyinin sanki daha böyle bir e, dünya sahnesinde daha az yatırımla bir yerlere getirilebilir gibi düşünüyorum. Çünkü oradaki rekabet bu kadar sıkı değil. Yani e, siz ne diyorsunuz bununla ilgili? Zaten kadınlarla ilgili, e, hokeyle ilgili olsun, diğer branşlarda da olsun bir pozitif ayrımcılık yaptığınızı düşünüyorum.
Kesinlikle, yani biz e, göreve geldiğimiz iki bin on dokuz yılından beri e, kadın branşlarına e, pozitif ayrımcılık e, yapmaya başladık ve bunu devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. E, kadın buz hokeyini de bu noktada gördüğümüz için e, ona önem verdik ve e, bunu devam ettiriyoruz. E, biraz e, bir ilgiyle, biraz yatırımla, biraz e, çalışmayla e, kadın buz hokeyinde dünyada da e, çok ciddi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden ligi önemsiyorum, milli takımları önemsiyorum. Ama bu tabii e, az önce söylediğim gibi sadece kulüp olarak bizim yapmamızla değil, rekabetçi bir ligle oluşabilecek bir durum. Dolayısıyla e, bu rekabete katılmasını bekliyorum diğer kulüplerin, diğer e, e, özel kulüplerin, belediye kulüplerin hepsinin bu işe dahil olmasını bekliyorum. E, eminim e, güzel başarılar elde ettik. Şu anda U on sekiz takımı bu A takım seviyesine de bu yansıyacaktır.
Ya sistemli bir çalışma, eğer bir sistem oturtulabilirse e, esas sıkıntı e, sistemsel. Evet, rekabet hep olmalı. Bir de sistemsel olarak, eğitim olarak belli bir plan olmalı bence. Yani e, sadece buz hokeyi özelinde de değil. E, size daha önceden sohbet ettiğimde de bahsettim, mesela futbolda da aynısı söz konusu. E, altyapılarda olsun, işte bizdeki buradaki altyapılarda çeşitlilik, antrenörlerin eğitim seviyesi, bununla ilgili bulunduğu nokta, yani çocuklara, velilerin bile eğitilmesi lazım. Yani
Sistem ve devamlılık tabii. Yani bu sistemin de sürekli e, eksiklerin, aksaklıklarının görülerek, düzeltilerek devam ettirilmesi, sürdürülmesi gerekiyor. Hakikaten öyle. Sistem olmadan sadece siz ya da biz bir şeyler yaparak e, bir başarı elde edemiyoruz. E, dolayısıyla e, biz tabii yirmi beş branşta faaliyet gösteren bir kulüp olarak, e, buz hokeyinde keza böyle, e, hepsinde belli bir sistematik içerisinde çalışıyoruz.
evet evet baş,
E, ama e, kadın branşı eminim bu sistem devam ettiği sürece, üzerine koyduğumuz sürece e, dünyada da çok e, önemli noktalara gelecek. Daha çok genç arkadaşlarımız var aramızda, uzun yıllar oynayacaklar, uzun yıllar bu sporu yapacaklar. E, onlar gibi bir sürü arkadaşları da var tabii ki yanlarında. E, dolayısıyla bizim bunu desteklememiz lazım.
başkanım zaten e, burada dediğim gibi demin de pozitif ayrımcılığınız var. Rekabette olduktan sonra belli bir oranda e, size ben bu konuda ekstra teşekkür ediyorum. E, çünkü niye? Gerçekten e, kendi adıma baktığımda objektif olarak bakıyorum. Yani e, bu spora e, emeğinizin büyük olduğunu görüyorum.
E, hem kadınlar olsun hem diğer konular gündeme getirilmesi. Çünkü değerli. Zaten ne diyoruz? Kulüp sayısı az. E, göreceli olarak e, külfetli bir spor. Maliyetler fazla. Yani e, o yüzden bu pozitif ayrımcılığınızı yani çok mutlu olarak karşılıyorum. Sen ne diyorsun Erva bununla ilgili?
Evet.
Yani kırılma noktalarına doğru mesela milli takımlarda sporun popülerliği artıyor bence. Ne diyorsunuz siz?
Evet bence de. Hele bu özellikle son şampiyonluk bence çok ses getirildi. Hani bu
Yani programla ilgili mesela dedim ya, buz hokeyine bayağı bir insana ulaşmaya başladı. İnsanlar da e, artık merak ediyor bu sporu. E, yavaş yavaş bir yerlere getireceğiz gibi gözüküyor.
evet. Burada sizin de emeğiniz tabii büyük.
Hepimizin yani e, bu rekabet başkanım biraz da onu da destekliyor aslında, değil mi? Siz ne diyorsunuz? Yani e, insanlar, ta, tribünler o yani çekiyor. Siz ne diyorsunuz? Siz de herhalde böyle bir şekilde çekti.
Yani ben e, tabii bu kulüpte başkan oluncaya kadar bu sporlarını sadece işte ekranlardan ben de izliyordum ama e, içine girdiğimde, kurallarını öğrendiğimde, seyrettiğimde, o seyir zevkini tattığımda ben de e, ben de bu işin ayrılmaz bir parçası oldum açıkçası. Çok keyifli bir spor, rekabetçi, mücadeleci, e, çok temasın e, yaşandığı bir spor. Tabii e, yurt dışında yaşanan hani o temaslar gibi değil bizdeki ya da kadın buz hokeyinde o kadar değil ama e, bir yandan bir naifliğinin de kalması gerekiyor elbette ama e, çok e, rekabetçi ve çok fiziksel mücadeleye dayalı bir spor.
Kadın aynen, erkeklerde biraz daha tabii.
Uzun süre e, tek başına takımda kalamıyor. Sürekli değişikliklerle ilerleyen bir e, spor.
Başkanım onu diyeceğim.
İnsanların bunu izlemesi gerekiyor.
Mesela kesinlikle.
İzledikten sonra aslında e, şey oluyor, müptelası oluyorsunuz.
Evet başkanım, dört line var. Şimdi bu dört line'ın dördünün de dört dörtlük olması gerekiyor aslında. Çünkü niye? Dünya arenasına çıktığınızda adamlar buna göre sistemi yapmış. Şimdi siz üç takım olduğunu, dört takım olduğunu düşün. Burada da iki üç tane star oyuncunuz var diye düşünün. Milli takımlara geldiğinde zaten bir line, yarım line, bir buçuk line ediyor bu. Şimdi böyle bir durumda nasıl yükselebilirsin? Olmuyor. Çünkü niye? Sistem olarak da çok line, yani tüm line'ların eşit belli bir ortalamaya gelmesi lazım ki o hem mücadele zevkini versin. Çünkü bu sporla ilgili şöyle bir de durum var bunun doğurduğu. Aslında her oyuncunun kendi istatistiği tutulabiliyor. Dünyada buna bakıyorlar. Yani menajerlik firmaları var bununla ilgili ya da endüstriye dönüştürmüşler. Mesela her oyuncunun o girdiği line'da e, kaç dakika kalındı, kaç gol yenildi. Onun mesela line line olduğu için o line mesela galip gelebiliyor ama takım kaybediyor. Böyle şeyler de oluyor. Oyuncu sahada kaç dakikayken e, nasıl ceza aldı, eksi puanları oluyor. Şimdi buradan izleyicilerimize de aslında şunu söylüyorum. Eğer hani e, hokeyi izlerken bu e, uluslararası menajerler diyelim, E, bu milli maçlar o yönden iddialı oluyor. Orada mesela bireysel istatistik, mikro maç deniyor buna. Her oyuncunun kendi mikro maçı var. Buradan da oyuncuları şey yapılıyor ve aslında teknik, taktik anlamda da kurgu bunun üzerinden yapılıyor. Yani bunu ben nereden şey yaptım? Çünkü e, yurt dışından bazı menajerler bununla ilgili şey yaptığında onlardan öğrendiğimi söylüyorum.
Hı.
Yani e, başkanım bir de olimpiyatlar var biliyorsunuz. Siz çok büyük bir e, dediğim gibi camiayı e, temsil ediyorsunuz. Olimpiyat hedefi, milli oyuncular. Onlardan da bize bahsederseniz sevinirim ben.
Ee, az önce de söyledim tabii, kulüp olarak biz e, milli başarıları, milli takımlar ve en üst düzey olimpiyatları hedef koyan, kendine e, hedef koyan bir kulübüz. E, bu e, Paris Olimpiyatlarında da on bir e, olimpiyatlara on bir sporcu, paralimpik oyunlara on dört sporcu, toplamda yirmi beş sporcu ile olimpiyatlara katılım e, sağladık ve toplamda da sekiz madalya elde ettik. E, bu e, bizim için sevindirici işler tabii ki. E, bizim buzda da buza da bakarken, ilgilenirken bugün belki olimpiyatlar değil ama e, bundan beş sene sonra, sekiz sene sonra, on sene sonra e, buzda da, buz sporlarında da olimpiyatları hedefleyen bir kulübüz aslında. Biz iki bin yirmi bir yılında buz hokeyini de kurarken ya da figürü e, desteklerken aslında bunları düşünüyoruz. E, buz sporundan olimpiyatlara sporcu göndermeyi hedefliyoruz. Çünkü bizim kulübümüzün genlerinde bu var. E, hep hedefimizi olimpiyatlara koyuyoruz. Tabii ki dünya, Avrupa şampiyonaları, bunlar da çok önemli. E, ama e, dediğim gibi ben umut ediyorum ki arkadaşlarımızın arasından da e, olimpiyatlarda te, ülkemizi temsil edecek sporcular çıkacaktır. Biz kulüp olarak e, bunu desteklemeye devam ediyor olacağız.
Orada işte başkanım e, rekabette o e, ateşi canlı tutarak oyuncu sayıları olsun, e, diğer kulüplerin olsun, bir finans da dönüyor çünkü işin içinde büyük bir finans e, yükü de var.
Çok.
Yani onu da belli bir oranda artık daha önce de konuştuğumuz gibi sponsorluklar olur, başka şeyler olur, desteklenmesi adına e, tabii ki belediyelerin bütçeleri dediğiniz gibi daha e, rahat olabilir ilçe belediyeleri, ama orada da buz yatırımı diğer yatırıma belediyelere bile yerine geliyor, belki yük olabiliyor diye düşünüyorum. Ama hani bu kolektif akılla bir şeyler yapılırsa bence olimpiyatlar içinde evet bu iddiayla yola çıkılırsa neden olmasın? Ben siz ne diyorsunuz?
İlerisi için pozitif bakarsak her şeyi olabilir aslında diye düşünüyorum. Yani,
Olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmek istemez misiniz mesela?
Tabii ki isteriz.
Tabii ki çok isteriz.
Yani.
yani işte o da çok güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Belki bugün, yani bugün için erken bunu konuşmak ama bu idealle hareket etmeliyiz. Buna göre kendimizi hazırlamalıyız. Hedef de bu olmalı. Ee, ama buna e, ne kadar sürede ulaşabilirsek bu bizim başarımız olacaktır tabii.
Başkanım evet tekrar ben o kupayı almak istiyorum masanın üstüne. Sizden de özür diliyorum çünkü kupayı ben gerçekten çok beğendim.
Estağfurullah.
Ee, onu biraz daha böyle göstereceğimiz şekilde. Başkanım bu kupa sizin bence sizin sizin emeğiniz büyük.
Hem de sporcularımıza bence takdim edin.
O yüzden siz edin.
Estağfurullah.
Şöyle masaya or- ortaya doğru şey yaparsanız.
O zaman birlikte sporcularımıza verelim, olur mu?
Evet başkanım olur.
Tamam. Şöyle ortaya geçelim.
Ortaya geçelim tamam. Gelin başkanım. Siz de kalkın şöyle.
Evet arkadaşlar, kalkabiliriz.
Ya böyle veriyoruz. Buyurun başkanımla çok güzel bir kupa.
Çok teşekkür ederim.
Siz de kameraya bakın.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Şampiyon İ B B S K'yı tekrardan tebrik ediyoruz. Kadınlar Süper Ligi'nde ve şimdi şampiyonluğun klibini izliyoruz.